Bu R S yirmi sekiz Sarmat. Rusya ona Satan iki diyor, tam olarak neyi temsil ettiğini anlatmak için özenle seçilmiş bir isim. Kıyametvari yıkım. iki yüz tondan fazla ağırlığında, sesten beş kat daha hızlı hipersonik bir hıza sahip ve on altı bağımsız nükleer savaş başlığı taşıyabiliyor. Menzili. Gezegenin herhangi bir yeri, kelimenin tam anlamıyla Washington, Londra, Paris, hiçbir başkent menzilinin dışında değil. Bu, Vladimir Putin'in Rus nükleer caydırıcılığının geleceği olarak söz verdiği füze, kıyamet silahı. En azından kağıt üzerinde. Çünkü Rusya, Satan ikinin gerçekten çalıştığını dünyaya kanıtlamaya çalıştığında olanlar tam bir felaketti. Vladimir Putin'in asla bilmenizi istemeyeceği bir felaket. Ve en garip olan ne biliyor musunuz? Tüm bunlar basit bir füze testinin ötesinde daha büyük bir şeye bağlı. Ama bunu anlatmadan önce tam olarak ne olduğunu görmeniz gerekiyor. Rusya bozkırı, Orenburg bölgesi. Kameralar açık. Bu, Rusya'nın dünyanın görmesini istediği bir test. Putin, bu silahın çalıştığını kanıtlamak zorunda. Füze, iki yüz tonluk metal ve zehirli yakıtı yerden kaldırarak yükselmeye başlıyor. İlk birkaç saniyede her şey normal görünüyor. Ama fırlatmadan yedi saniye sonra füze dönmeye başlıyor. Bu bir manevra değil, tamamen kontrol kaybı. iki yüz tonluk bir top mermisini izlemek gibi artık nereye gittiğini bilemediğini fark ediyorsun. on beş saniye sürdü ve tamamen parçalandı. Patlama Rusya'nın gökyüzünü aydınlatıyor ve sonra o ortaya çıkıyor, devasa zehirli mor bir bulut Rus topraklarına yayılıyor. Görüntüler tüm internette dolaşıyor ve Putin'in inkar etme şansı yok. Bu sefer değil. Ama bekle, daha da kötüleşiyor. O mor renk dramatik olmasının yanında imza niteliğinde. Buna azot tetraksit denir, füzelerde kullanılan en zehirli yakıtlardan biridir. Tanklar havada yırtıldığında bu kimyasal hidrazinle karışır.
Sonuç olarak o karakteristik bulut oluşur. Sanki füze kimyasal bir mesaj bırakıyormuş gibi. Evet, ben Sarmat'ım. Evet, az önce patladım. Ve bu bulutun büyüklüğü füzenin tamamen yüklü olduğunu gösteriyor. Vladimir Putin bu testin Rusya'nın merkezinden Kamçatka'ya beş binden fazla kilometreye yapılmasını istedi. Bu bir güç gösterisiydi. Bunun yerine Satan iki dört yüz metreye ulaşamadan Rusya üzerinde mor bir duman bulutuna dönüştü ve Vladimir Putin süper silahının internette alay konusu olmasını izlerken... Avrupa'nın diğer ucunda ne oluyordu biliyor musunuz? İsveç, iki yüz yıldır tarafsız olan bir ülke, iki bin kilometre menzile sahip füzeler geliştirmek için anlaşmalar imzalıyordu. Bu menzil Moskova'ya ulaşmak için yeterliydi. Kağıt üzerinde değil, propaganda olarak değil, gerçek şirketlerle gerçek sözleşmeler, agresif teslim süreleriyle on sekiz ayda işlevsel bir prototip için. Rusya bir füzenin patlamamasını bile zar zor başarırken, Avrupa sessizce, verimli bir şekilde ve sonuç alarak tüm bir saldırı kapasitesi ağı inşa ediyor. Sakin ol, buraya nasıl geldiğimizi anlamalısın. Çünkü bu hikayede öyle acı bir ironi var ki, inanmak için iki kez dinleyeceksin. Soğuk Savaş'a geri dönelim mi? Sovyetler Birliği gerçekten çalışan bir kıtalar arası füze olan R otuz altı M'yi inşa etti. Bu füze yirmi teste tabi tutuldu. yirmi başarı, sıfır felaketle sonuçlanan arıza. Bu, Sovyet mühendisliğinin zirvesiydi. Titiz, test edilmiş, işlevsel. R otuz altı M Sovyet nükleer cephaneliğinin bel kemiği haline geldi ve onlarca yıl boyunca, onlarca yıl boyunca çalıştı. Ama bu füzeler otuz yıl dayanacak şekilde tasarlanmıştı. Kullanım ömrü iki bin on altıda sona erdi ve Rusya'nın bunların yerine koyacak hazır bir şeyi yoktu. Bu yüzden süresi geçmiş füzeleri kullanmaya devam etti. Ve işte burada Sarmat devreye giriyor. Yeni nesil mükemmel bir yedek olmalıydı. Ama sonucunun ne olduğunu biliyor musun? Kısmi bir başarı. Rakamlarla ifade edecek olursak, her beş denemeden birinde başarılı olduk, yani yüzde yirmilik bir başarı oranı. Bunu bir perspektife oturtayım. Soğuk Savaş dönemi Sovyet füzesi, hizmete girmeden önce yirmi başarılı deneme. Modern Rus füzesi, bir kısmi başarı ve dört muhteşem patlama.
Bugünün Rusya'sı, Sovyetler Birliği'nin uykusunda yaptığı şeyleri bile başaramıyor. Ve şimdi inanamayacağım bir kısım geliyor. Dikkat et, çünkü bu önemli. O R Trinta ve altı M füzelerini çalışır halde tutan, Rus nükleer cephaneliğinin bakımını yapan kimdi biliyor musun? Ukrayna, tekrar edeyim, Ukrayna. iki bin on dörde kadar Ukrayna şirketleri bakımdan sorumluydu. Ukraynalı mühendisler, Ukrayna fabrikaları, Ukrayna uzmanlığı Putin'in füzelerini çalışır halde tutuyordu. Sonra Putin iki bin on dörtte Kırım'ı işgal etti ve bununla birlikte Ukrayna tüm bağları kesti. Hemen bakım bitti, uzmanlık bitti, bilgi bitti. Putin kelimenin tam anlamıyla nükleer cephaneliğini çalışır halde tutan tek şeyi yok etti. Bu, kendi tamircine yumruk atıp sonra araban çalışmayınca şaşırmak gibi bir şey. Tek farkı bu durumda arabanın nükleer savaş başlıkları olması. Ve Rusya kendi yok ettiği bilgiyi çaresizce yeniden inşa etmeye çalışırken Avrupa notlar alıyordu. Fransa, Almanya, İtalya, Polonya hepsi uzun menzilli füze programları başlatıyordu. İngiliz şirketi K K N Aerospace motorlar geliştiriyor, Hollanda ise füze gövdeleri tasarlıyordu. Bunlar on yıllık projeler değil, on sekiz aylık geliştirme döngüleri. Bu, Rusya'nın artık ayak uyduramadığı bir inovasyon hızıdır. Çünkü Rusya artık nasıl bakım yapacağını bilmediği eski füzeleri tamir etmeye çalışırken, aynı zamanda utanç verici bir düzenlilikle patlayan yeni füzeler inşa ediyor. Ve Kasım iki bin yirmi beş ilk sefer değildi. Eylül iki bin yirmi dörtte başka bir Sarmat, başka bir patlama, bu sefer Plesetsk uzay üssündeki bir fırlatma silosunu tamamen yok etti. Uydu görüntüleri altmış metrelik bir krateri gösteriyor. Daha önce hiç olmayan bir krateri. Birkaç ay önce o silo ilk operasyonel Sarmatlar için hazırlanmıştı. Şimdi ise yerde bir delik var ve hala yeniden inşa edilmedi. Rusya bir Sarmat'ı patlamadan uçursa bile yerleştirecek yeri olmayacak. Bunun anlamını düşündün mü? Rusya'nın nükleer cephaneliği iki şeye bağlı. Birincisi, neredeyse on yıl önce kullanım süresi dolmuş ve artık kimsenin düzgün bir şekilde nasıl bakım yapacağını bilmediği füzeler.
Ve ikincisi patlayan yeni füzeler. seksen yüzde seksen oranında birini elinde patlama ihtimali hedefi vurma ihtimalinden daha yüksek olan bir silahla korkutmaya çalışmak demek. Ve bunu tüm dünya izliyor, Çin ve Hindistan da dahil, Rusya'ya stratejik dengeyi koruması için güvenen tüm ülkelerde. Herkes o mor bulutu gördü, herkes mesajı anladı. Ve biliyor musun en yıkıcı olan ne? Putin, Kasım iki bin yirmi dörtte Sarmat'ın iki bin yirmi beşte muharebe hizmetine gireceğini açıkladı. Kasım iki bin yirmi dört. Az önce patladığını gördüğünüz testten haftalar haftalar önce sadece bürokratik prosedürlerin tamamlanması gerektiğini, seri üretimin yakın olduğunu söyledi. Bu, kısmen başarılı tek bir testten ve birden fazla başarısızlıktan sonra söylendi. Bu, propagandayla gerçeğin acımasızca çatışmasıdır. Çünkü Rusya gerçekten Sarmat'ı şu anda hizmete alsaydı, başka herhangi bir ülkeyi vurma ihtimalinden çok kendi topraklarını vurma ihtimali daha yüksek olurdu. on altı nükleer başlıklı bir füze düşünün, yüzde seksen oranında başarısız oluyor. Hayal edin, karşılıklı garantili imha artık kendini imhaya dönüştü ve sebebi de Rusya'nın endüstriyel kapasitesini kaybetmiş olması. Bu kadar basit, Sarmat'ın itki sistemini üreten şirket ciddi bir personel eksikliği yaşıyor. Füze, Rusya'nın şimdiye kadar geliştirmeye çalıştığı en karmaşık projelerden biri. Ve bunu yapıyorlar Sovyet altyapısı olmadan, yok ettikleri Ukrayna uzmanlığı olmadan, geçmişin kaynakları olmadan. Bu, orijinal mühendisler ve parçaların yarısı olmadan bir Formula bir arabasını yeniden inşa etmeye benzer ve tüm bunlarla yarışı kazanmasını bekliyorsun. Ama bekle, dahası da var. Çünkü Rus süper silahları Sarmat'la bitmiyor. Kinzhal'ı hatırlıyor musun? Putin'in durdurulamaz olacağını vaat ettiği hipersonik füze, Ukrayna'daki savaşın gerçek verileri bambaşka bir hikaye sunuyor. Amerikan Patriot sistemleri Kinzhal'ı defalarca engelledi, engelleme oranı yüzde otuz yedi. Yüksek bir oran değil ama bunun sözde durdurulamaz bir füze olduğu düşünüldüğünde dikkate değer. Rusya yazılımı değiştirdi, manevralar ekledi, terminal hareketleri ve ani dalışlar ekledi. Oran yüzde altıya düştü. Etkileyici görünüyor, değil mi? Ukrayna, Lima adlı bir elektronik harp sistemi geliştirdi.
Füzeyi düşürmüyor, küresel konumlandırma sistemi şaşırtıyor, füzenin tamamen ıskalamasını sağlıyor. Bu tam anlamıyla satranç. Biri hamle yapıyor, diğeri karşı hamle yapıyor ve her turda süper silahların o kadar da süper olmadığı daha da belirginleşiyor. Bu arada Avrupa sadece savunma inşa etmiyor, kılıçlarını da yapıyor. Cerrahi hassasiyete sahip, nükleer olmayan konvansiyonel füzeler, askeri üsleri, komuta merkezlerini, kritik altyapıyı vurabilecek füzeler. Rusya için de mesaj çok net. Avrupa artık sadece kendini savunmayacak, artık karşılık verme, can yakma ve Putin'in herhangi bir tehditten önce üç kez düşünmesini sağlama kapasitesine sahip. Ve bunu propaganda yapmadan, abartılı konuşmalar olmadan, sözleşmelerle, prototiplerle, sonuçlarla yapıyorlar. Gördüğünüz gibi Satan iki Rusya'nın dünyayı korku içinde tutmasını sağlayacak silah olmalıydı. Moskova'nın hala önemli bir nükleer süper güç olduğunun kesin kanıtıydı. Bunun yerine düşüşteki bir imparatorluğun mükemmel sembolü oldu. Uçmak yerine patlayan ve duman olan bir vaat. Rusya'nın üzerindeki o mor bulut sadece başarısız bir testin sonucu değil, biten bir çağın fiziksel görüntüsü. Rusya'nın nükleer tehditlerle gözdağı verebildiği çağın sonu. Çünkü artık herkes gördü. Bu arada komşuları sessizce, verimli bir şekilde ve başarıyla silahlanıyorlar. Şimdi senin fikrini merak ediyorum. Sence Rusya Sarmat'ı sonunda çalıştırmayı başaracak mı? Yoksa bu proje kesin olarak öldü mü? Yorumlara cevabını bırak. Eğer bu video sana Rus nükleer tehditlerinin arkasında gerçekten ne olduğunu gösterdiyse, bunu anlaması gereken biriyle paylaş ve bu tür analizler için kanala abone ol. Bir sonraki sefere kadar görüşmek üzere.